Evet, makarnamızın yeşil rengini verebilmek için ıspanak kullanacağız arkadaşlar. Bunun için kaynamış bir suya şu şekilde tencerenizde bir suyu kaynatmanız gerekiyor. Bunun içine ıspanaklarımızı koyacağız. Bir bağ kadar ıspanağımız var. Evet, ıspanaklarımızı bu suyun içinde 15-20 saniye kadar tutacağım. Daha sonra buzlu suyun içine atacağım. Soğuk su yerine buzlu su tercih etmemizin sebebi ıspanakların rengini koruması arkadaşlar. Şöyle hemen bunu 15-20 saniye kadar kaynar suyun içinde tutuyoruz. Her tarafını bastırırsanız eşit ölçüde yumuşamış olur. Evet, ocağımızın altını kapatalım ve bunları buzlu suyumuzun içine alacağız. Şöyle bakın. Hemen anında soğutmamız gerekiyor çünkü ıspanakları. Ispanağı blender'a aldık arkadaşlar. Şimdi içine yumurtayı da koyup 2 yumurtayı içine atıyoruz. Ve blender'dan geçireceğiz. 2 adet yumurta ile ıspanağı püre olana kadar blender'a aldık. Posayı tamamen süzüp hamura öyle almayı düşünüyorum ben. İsterseniz birazcık daha koyu renkli olmasını istiyorsanız burada bu aşamada süzmeyebilirsiniz suyunu. Evet, bu şekilde suyunu süzeceğim. Kullandığımız bardak ölçüleri klasik, normal klasik su bardağıyla arkadaşlar. 2 su bardağı un alacağım. Evet, bu unu tavsiye ederim. Öncelikle bundan ekliyorum. Su bardağı kadar bu undan kullanacağım. Kalan bir su bardağı unu ise beyaz undan ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, kontrollü eklerseniz daha iyi olur. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz.
Evet, bir su bardağı da beyaz un ekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra güzelce yoğuracağız. Yavaş yavaş ekleyerek şu şekilde. Sadece yumurta ve tuzla yoğurmuş olduğumuz bir hamur. İçinde bir de ıspanağın suyu ve püresi var arkadaşlar. Bu şekilde yarım saat buzdolabında bekleteceğiz. Evet, şu aparatla nasıl kestiğimi göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi incecik açtık şu şekilde. Buradan başlayarak bastırarak kesiyorum ve gördüğünüz gibi bu şekilde incecik açılıyor. Hamurlarınızı kurutmak için şu şekilde arkadaşlar açabilirsiniz isterseniz ama ben açıkçası hemen pişirme taraftarıyım. Yani makarna hamurları dolapta hazır olarak duruyor. Hemen böyle kestikten sonra direkt pişiriyorum taze taze. Ama bunun normalde biliyorsunuz paketli makarnalar da uzun süre durabiliyor kuru bir şekilde. Normalde bunları da siz buzdolabı poşetlerine koyup istediğiniz gibi istediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Şöyle bir daha keselim. Evet, makineye gerek duymadan bakın hemencecik kesilebiliyor. Almanız gerekiyor. Bazen makineye sıkışıp kalabiliyor. O yüzden açıkçası bana bu yöntem daha pratik geldi. Bu şekilde her birini ayıklıyoruz. Evet, hamurlarımızı bu şekilde bakın güzelce açtık ve kestik. Gayet güzel oldu. Herkese tavsiye ederim. Makarna yapmak aslında çok kolay bir şey gerçekten. Çok azıcık bir sabır istiyor. Onun dışında Eğer mutfağı seviyorsanız ve böyle eğlenceli şeyleri yapmak isterseniz makarna iyi bir alternatif olacaktır. Bu şekilde bakın hiç dağılmadan gayet rahat yapılabiliyor. İlla makine almanıza da gerek yok. Ispanaklı yeşil makarnalar herkese afiyet olsun, şifa olsun.